Merhaba arkadaşlar. Aleyna Çakır davasında son dakika gelişmesi yaşandı dün gece. Çok önemli bir adım atıldı, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı talimatını verdi. Biliyorsunuz ki, Aleyna'nın vücudundan çıkan DNA örnekleri, aynı kişiye aitti. Ancak o kişinin kim olduğu bilinmiyordu. İlk şüpheli ise, Ümitcan Uygun'du. Raporu yetersiz bulan Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, harekete geçti. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı dün gece, Ümitcan Uygun'un, DNA örneklerinin alınması talimatını verdi. Aleyna Çakır'ın üzerinden alınan doku örnekleri üzerinden, DNA'nın kime ait olduğunun bulunmasını istedi. Yani, daha önce DNA örneği alınmayan Ümitcan Uygun'dan da örnek alınabilecek ve böylece Aleyna Çakır'ın üzerinden çıkan ve başkasına ait olan DNA'nın, Ümitcan Uygun'a mı, yoksa bir başkasına mı ait olduğu anlaşılacak. Çıkacak sonuç, Aleyna Çakır'ın, şüpheli ölümünün ardındaki sır perdesini aralayacak. Gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz.